Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa ve net coğrafya olarak soru çözmeye bugün KPSS coğrafya denemesiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Atmosferdeki gazların yoğunluğunun ve mutlak nem miktarının azalması ısı kaybını artırır. Buna göre aşağıdaki illerimizden hangisinde ısı kaybı daha fazladır? Osmaniye, Manisa, Mersin, Adana, Erzincan verilmiş. Öncüle bakalım arkadaşlar. Gazların yoğunluğunun azalması ve mutlak nem miktarının azalması. İki tane şart var. O halde gazların yoğunluğu nerede azalır? Şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. Burası yeryüzü. Atmosferin katlarına baktığımız zaman troposfer, stratosfer, mezosfer ve termosfer şeklinde gidiyor. Gazların yoğunluğu arkadaşlar troposfer katında daha fazla. Stratosferde biraz azaldı. Mezosfer ve termosfer. Şu şekilde bir kesite baktığımız zaman gazların yoğunluğu en alt tabaka olan troposferde daha fazla. Yükseldikçe yoğunluk azalmaktadır. O halde birinci arayacağım öncülde yükseltiye bakacağım. İkincisi mutlak nem miktarının azalması. Mutlak nem nerelerde azdır arkadaşlar? Kara içlerinde, denizden uzak yerlerde. İkinci arayacağım unsur ise deniz etkisine kapalı kara içlerinde. Bu illerden bu iki şartı sağlayanı işaretleyeceğiz. Osmaniye, Manisa, Mersin, Adana ve Erzincan. Evet, yükseltisi en fazla olan ve deniz etkisine en kapalı olan hangisi arkadaşlar? Erzincan'da ısı kaybı daha fazla olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Ankara'nın özel konumuna ait bir bilgidir? Göreceli konumuna ait bir bilgidir. Ekvatora olan kuş uçuşu uzaklığı. Bu neyle ilgili arkadaşlar? Bulunduğu paralel dairesi ile ilgili. Demek ki bu matematik konu. Başlangıç meridyeni olan açısal uzaklığı üzerinde bulunduğu boylam ile ilgili. Bu da matematiksel konum. Deniz seviyesinden yüksekliği. Ne ile ilgili arkadaşlar? Yer şekilleri ile ilgili. Yer şekilleri özel yani göreceli konuma dahil olur. Herhangi bir yerle bir merkezle yerel saat farkı yine bu boylamlarla yani meridyenlerle ilgili. 23 Eylül'de güneş ışınlarının geliş açısı bulunduğu enlem ile ilgili. Bu da matematik konuma girer. Cevabımız C seçeneği. Ülkemizde genel olarak yükselti doğuya doğru artar. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde bu durum etkili değildir? Yani yükseltinin artması etkili değildir. Don olayının görüldüğü gün sayısı.
Arkadaşlar doğuya doğru gittikçe yükselti artıyorsa sıcaklıklar düşecek. Don olayının görüldüğü gün sayısı da yükseltiden dolayı artacaktır. Bu etkili. Akarsu vadilerinin derinliği yüksek bir bölge olduğundan dolayı akarsuların akış hızı fazla olacak. Akış hızı fazla olan akarsular çentik vadi. Derine aşındırma yapacaklar. Vadiler derin olacak arkadaşlar. Hızlı aktığından dolayı derine aşındırma ve sonunda derin vadiler oluşacak. Bu da yükseklikle ilgili. Deprem riski ise ne ile ilgili arkadaşlar? Jeolojik yapıyla ilgili, yükseltiyle bir ilgisi yok. Cevabımız yalnız 3 olacak. C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki doğal gaz yataklarından biri değildir? Kırklareli Hamitabat, Manisa Soma, Tekirdağ Hayrabolu, Düzce Akçakoca ve Mardin Çamurlu. Evet, Manisa Soma'da ne var arkadaşlar? Linyit yataklarımız var. Burada doğalgaz yatakları bulunmuyor. Cevabımız B seçeneği. Kışın aşağıda yaşanan durumlardan hangileri enlem sıcaklık ilişkisi ile açıklanabilir? Öncelikle enlem sıcaklık ilişkisi nedir arkadaşlar? Dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvator çevresine dik açıyla, kutuplara gidildikçe eğik açıyla gelir. Dolayısıyla kutuplar çevresi daha çok ısınırken, ekvator çevresi daha çok ısınırken kutuplar çevresi fazla ısınmamaktadır. Bu yüzden kutuplara gidildikçe sıcaklık düşer, ekvatora gelindikçe genel olarak sıcaklık artar. Biz buna enlem etkisi diyoruz. Şimdi verilen şıklara bakalım. Antalya'nın Balıkesir'den sıcak olması. Bakalım arkadaşlar. Antalya'nın Balıkesir'den sıcak olması, ekvatora doğru geliyorum. O halde bu enlem ile açıklanabilir. Ekvatora yaklaştığıma göre sıcaklık ne yapacak arkadaşlar? Artacak. İzmir'in Malatya'dan sıcak olması. İzmir'den Malatya'ya doğru gittiğimizde sıcaklık düşmüş veya Malatya'dan İzmir'e geldiğimizde sıcaklık artmış. Enlem fazla değişmiş mi arkadaşlar? Değişmemiş. Ama sıcaklık değişmiş. O zaman bu durumu enlem etkisiyle açıklayamam arkadaşlar. Ne ile açıklayabilirim? Malatya'ya doğru yükseltinin artmasıyla açıklayabilirim. Rize'nin Sivas'tan sıcak olması. Sivas ile Rize'yi karşılaştırdığımızda arkadaşlar, Rize Sivas'tan sıcak. Bakınız normalde ne olması lazım? Kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıkların düşmesi lazım enlem etkisine göre. Burada Rize'nin Sivas'tan sıcak olması enlem ile açıklanamaz. Rize'nin denizelliği ile veya yükseltisinin az olmasıyla açıklanabilir. Mersin'in Sinop'tan sıcak olması.
Güneye doğru geldikçe sıcaklığın ne olması lazım enlem faktörüne göre? Artması gerekir arkadaşlar. O halde Sinop'tan Mersin'e doğru geldiğimde sıcaklık artıyorsa ben bunu neyle açıklayabilirim? Enlem etkisiyle açıklayabilirim. O halde cevabımız 1 ve 4 oldu. E seçeneği. 21 Haziran günü yukarıdaki işaretli merkezlerden hangisinde en uzun gündüz yaşanmaktadır? Bu tür sorularda arkadaşlar bilmemiz gereken temel bilgi şu. Güneş ışınları hangi tarihte nereye dik gelir? Arkadaşlar güneş ışınları 21 Mart'ta ve 23 Eylül'de ekvatora dik açıyla gelir. Bu tarihlerde gece gündüz eşitliği vardır. Sonra 21 Haziran'da bakınız Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Nereye dik geldi arkadaşlar? Yengeç dönencesine dik geldi. Sonra Haziran, Temmuz, Ağustos tekrar 23 Eylül'de ekvatora dik geldi. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 21 Aralık. Nereye dik geldi arkadaşlar? Oğlak dönencesine dik geldi. Kural şu. Güneş ışınları hangi yarım küreye dik geliyorsa o yönde gidildikçe gündüzler uzar. 21 Haziran'da nereye dik gelmiş arkadaşlar? Kuzey yarım küreye. Bakınız yengeç dönencesine dik gelmiş. O halde kuzeye gidildikçe gündüzler uzar. Veya 21 Aralık'ta nereye dik gelmiş? Güney yarım küreye. O halde güneye geldikçe gündüzler uzar 21 Aralık'ta. Sorumuza dönecek olursak 21 Haziran. Güneş ışınları nereye dik gelmiş? Kuzey yarımkürede yengeç dönencesine. O halde ne kadar kuzeye gidersem gündüzler o kadar uzar. İşaretli yerlerden 2 numara en kuzeyde olduğu için gündüz süresi 21 Haziran günü en uzundur. Yukarıda ülkemizden bazı şehirlere güneş ışınlarının 23 Eylül'deki geliş açısı verilmiştir. Bunlardan hangisi Hatay'a ait olabilir? Güneş ışınlarının geliş açısı nasıl hesaplanacak arkadaşlar? Onu da gösterelim. Tarih 23 Eylül. Bakınız az önce çizmiştik. 23 Eylül'de güneş ışınları nereye dik geliyor arkadaşlar? Ekvatora. Derecesi kaç ekvatorun? 0 derece. Hatay. Nerede arkadaşlar? 36, 42 ülkemiz olduğuna göre Hatay 36 derece. Bunu nasıl hesaplayacağız? 0 derece 90 derecelik açıyla geliyorsa 36 derece şu açıyla gelir. Bakınız. Bize şu açı soruluyor. O halde dik gelen yerle sorulan yer arasında kaç derecelik fark var arkadaşlar? 36'dan 0'ı çıkardık. 36 derecelik enlem farkı var. Şimdi ne yapacağız? Bunu da 90 dereceden çıkaracağız arkadaşlar.
54 derece. Hatay'a güneş ışınları 23 Eylül günü 23 Eylül'de 54 dereceyle gelmektedir. Bakınız. Şu da sorulabilirdi. Sinop da sorulabilirdi. Bunu da yapalım. Yapmam gereken nedir arkadaşlar? Dik geldiği yerle sorulan yer arasındaki enlem farkını bulmak. Ekvatorla Sinop arasında kaç enlem fark var? 42 derecelik enlem farkı var. Buraya 90 dereceyle geliyorsa 90 eksi 42 ne yapar arkadaşlar? 48 derece yapar. Yani aynı gün Sinop'a 48 dereceyle Hatay'a 54 dereceyle geliyormuş. Bize Hatay sorulduğuna göre cevabımız 54 olacak. B seçeneği. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ülkemizde çok çeşitli kıyı tipleri vardır. Aşağıdakilerden hangi ikisi kıyılarımızın şekillenmesinde etkilidir? Epirojenez, buzullar. Epirojenez ne arkadaşlar? Kıta oluşumu. Yani karalar çöker veya yükselir. Denizler çöker veya yükselir. Dolayısıyla kara veya denizlerin çökmesi veya yükselmesi kıyıları şekillendirecektir. Ülkemizi etkilemiştir kıyılarını. Buzullar. Ülkemizde buzullar 2200-2300 metreden aşağıya inmediği için kıyılarımızda buzul şekilleri, buzul etkisi yoktur. Mercanlar. Mercanlar tropikal denizlerde sığ, sıcak sularda yaşayan canlılar. O halde ülkemiz kıyılarında mercanları göremiyoruz. Buzulları zaten söylemiştik. Gelgit. Gelgit gök cisimlerinin özellikle ayın çekim etkisiyle suların yükselip alçalması. Bu durum arkadaşlar okyanuslarda daha fazla etkili. İç denizlerde yani Akdeniz, Karadeniz gibi iç denizlerde gelgitler fazla etkili değil. Dağların uzanışı kıyılarımızda etkili. Paralel veya dik uzanması boyuna kıyı ya da enine kıyının oluşmasında etkili. Dağların uzanışı etkili, epirojenez etkili. O halde cevabımız D seçeneği. Epirojenez etkili ama buzullar etkili değil. Aşağıdakilerden hangisi kıyı bölgelerimizle ilgili doğru bir bilgidir? Doğru olanı arıyoruz. En fazla göçü Akdeniz bölgesi alır. Bu yanlış. Marmara bölgesi alır arkadaşlar. Kenevir üretiminde Ege bölgesi birincidir. Kenevir üretiminde son verilere göre arkadaşlar Sakarya birinci olmuştur. Dolayısıyla Marmara bölgesi birinci olmuştur. Beşeri coğrafya konularını arkadaşlar sorunun çözüldüğü tarih itibariyle düşünmeniz lazım. Her sene bu veriler değişmekte. Geçen sene kenevir üretiminde Samsun birinciyken bu sene Sakarya birinci olmuş. O halde Marmara bölgesi. Bu da yanlış bir bilgi. Karadeniz kayısı üretiminde birincidir. Değil arkadaşlar. Malatya, Doğu Anadolu birincidir. Bu da değil.
Akdeniz bölgesinde dağların uzanış şekli körfez oluşumunu artırmıştır. Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzandığından girinti çıkıntı azdır. Körfez oluşumunu artırmamıştır arkadaşlar. Bu da yanlış. Yerel saat farkı en fazla Karadeniz bölgesindedir. Bu doğru. Neden? Doğu batı yönünde uzunluğu en fazla olan bölgemiz, doğu batı yönünde en uzun olan bölgemiz Karadeniz olduğundan üzerinde çok sayıda boylam vardır ve yerel saat farkı en fazla olan bölgemiz Karadeniz bölgesidir. Cevabımız E seçeneği. Petrol kullanım alanları çok geniştir. Bunlardan biri de dokuma sanayisidir. Petrol dokuma sanayisi. Petrolün dokuma sanayisinde kullanılması aşağıdakilerden hangisini olumsuz etkiler? İpek böcekçiliği, arıcılık, büyükbaş hayvancılık, balıkçılık, kümes hayvancılığı. Nasıl bir yorum yapabiliriz arkadaşlar? Petrolden suni ipek elde edilmekte ve fiyatı oldukça düşük olmakta. Dolayısıyla doğal ipek üretimini veya fiyatını, satışını engellediğinden ipek böcekçiliği olumsuz etkilemekte diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki maden ve çıkarıldığı yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz. Demir Malatya, Hekimhan Hasan Çelebi'de var mı arkadaşlar? Var. Bor mineralleri Seydişehir. Konya Seydişehir. Ne vardı arkadaşlar burada? Alüminyum ya da boksit diyoruz değil mi? Fosfat Mardin doğru. Taş kömürü Zonguldak doğru. Wolfram Bursa doğru. O halde cevabımız B seçeneği. Ülkemiz orta kuşakta 36-42 derece kuzey enlemlerinde yer alır. Bu durum aşağıdakilerden hangisini doğrudan etkilememiştir? Sıcaklık, bulunduğumuz enlemler sıcaklığımızı doğrudan etkiler arkadaşlar. Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı, bakınız, enleme göre değişmekte. O halde bulunduğumuz enlem ne yapacak? Sıcaklığı doğrudan etkileyecek. Yağış miktarı, tan ve grup sürelerini. Tan ve grup süreleri güneşin doğuş ve batış anındaki alacakaranlık süresi arkadaşlar. Bu süre çizgisel hıza göre değişmekte. Çizgisel hız ekvatorda fazla olduğu için tan ve grup süresi ekvatorda kısa olmakta. Çizgisel hız kutuplarda sıfır ve kutuba yakın bölgelerde yavaş olduğundan tan ve grup süreleri kutuplarda uzun yaşanmaktadır. Güneş yavaş yavaş doğup yavaş yavaş batmaktadır. O halde bulunduğumuz enlem tan ve grup sürelerini etkileyecek arkadaşlar. Makilerin yükselti sırrını Makiler örneğin Akdeniz bölgesinde 500, 600, 700 metreye kadar, Ege bölgesinde 500 metreye kadar, Güney Marmara'da 300-400 metreye kadar çıkabilmektedir. Bu sınır neye göre değişiyor? Enleme göre değişiyor. Kuzeye gittikçe makilerin yetişme sınırı aşağıya doğru geliyor. Bu da enlemle ilgili. Çizgisel hızını, evet, çizgisel hız az önce söylediğim gibi ekvator çevresinde fazla, kutuplarda yavaş. O halde bulunduğumuz enlem bunu da etkiliyor. Cevabımız yağış miktarı. Yağış miktarını arkadaşlar bir denizin kenarında olup olmamak, etrafının dağlarla çevrili olup olmaması, çanakta yer alması veya yükseltisi gibi neler etkiler arkadaşlar? Özel konum daha fazla etkiler. Doğrudan matematiksel konum etkili değildir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangi ikisinin doğal olarak aynı yerde yetiştirilmesi en zordur? Muz, narenciye. İkisi de Akdeniz bölgesinde yetiştiriliyor mu arkadaşlar? Evet. Pamuk, buğday. İkisi de yaz sıcaklığı ister. Olgunlaşma döneminde artık yağış istemez. Mısır, kırmızı mercimek. Mısır arkadaşlar sürekli yağış ister ama kırmızı mercimek yaz kuraklığı ve sıcaklık ister. Demek ki mısır ve kırmızı mercimeği doğal olarak sulamayla değil doğal olarak aynı bölgede yetiştirmek zor olacaktır. Narenciye, zeytin ikisi de Akdeniz ikliminde doğal olarak yetiştirilebilir. Kırmızı mercimek, nohut ikisi de karasal iklim şartlarında yaz sıcaklığının ve kuraklığının olduğu bölgelerde doğal olarak yetiştirilebilir. O halde cevabımız C seçeneği. Türkiye ihracatı ithalatını karşılamamaktadır maalesef. Aşağıdakilerden hangisi ihracat oranımızı artırmaya yardımcı olur? Yani yurt dışına mal satmamızı, ürün satmamızı artırmaya yardımcı olur. Elektrik üretiminde fuel oil kullanmak. Arkadaşlar fuel oil petrolden elde ediliyor. O halde biz petrole dışa bağımlı olduğumuz için sürekli petrolden elektrik üretirsek maliyetler artacaktır. Bu bize yardımcı olmaz. İthalatı kolaylaştıracak tedbirler almak. Yurt dışından ürünleri ithal eden şirketlere, firmalara kolaylık sağlarsak yerli üretici zor duruma düşecek. Yerli ürünler üretilemeyecek. Bu da ihracatı artırmaz arkadaşlar. Madenleri işleyerek satmak. Burada duralım. Serbest ticaret bölgelerini azaltmak. Serbest ticaret bölgesinde yatırımcılar bazı imtiyazları kullanmakta ve ihracat kolaylaşmaktadır. Bunları azaltırsak ihracatımızı azaltmış oluruz. Bu da olmaz. İmalat sanayisinden alınan vergileri artırmak. Yani bu insanlardan, yatırım yapan insanlardan daha fazla vergi alırsak belki de üretimi durdurabilirler, azaltabilirler. Bu da ihracatı artırmaz. Madenleri işleyerek satmak ihracat oranımızı, orada elde ettiğimiz gelirleri ne yapar arkadaşlar?
Artırır. Ham madde olarak satacağımız zaman 3 liraysa işlediğimiz zaman 10 lira olacaktır. Bu da ihracatımızın oranını artıracaktır. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki bilgilerden hangileri ülkemizin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez? Bu ülkemiz değil de başka ülke de olabilir arkadaşlar. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez. 1. Kişi başına düşen milli gelir. Kişi başına 7.000 dolar mı düşecek? 36.000 dolar mı düşecek? O halde bu bilgi gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi verir. Sanayide kullanılan ham madde türü. Yani demir çelik mi kullanacak? Tarımsal ürünler mi, hayvansal ürünler mi kullanacak? Gelişmiş ülkelerde nedir? Daha çok sanayide kullanılan ham maddeler teknolojik ürünler olacağından bu da bilgi verir. Bulunduğu saat dilimi. Yani doğu saat diliminden batı saat dilimi, ileri mi geri mi, üçüncü mü, beşinci mi? Bu gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez. Maden çeşitliliği, jeolojik yapısı yine vermez arkadaşlar. Yani çeşitli madenler var diye ileri ya da az maden var diye geri kalmış bir ülke yorumu yapamayız. Gelişmiş ülkelere olan yakınlığı. Bu da arkadaşlar gelişmişlik hakkında bilgi vermez. O halde bilgi vermez dediğine göre arkadaşlar cevabımız 3, 4 ve 5 olacak. E seçeneği. Ülkemiz nüfusu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1923'ten bugüne sürekli artmıştır. Doğru arkadaşlar. Nüfus ülke içinde dengeli dağılmamıştır. Doğru. Bazı bölgelerimizde nüfus yoğunluğu çok az iken Marmara bölgesinde oldukça fazladır. Dengeli değil. Hatta bölgeler içerisinde bile dengesizlik var. Kentten kente göçler de yaşanmaktadır. Doğru arkadaşlar. Nüfusumuz artsa da nüfus artış hızımız sürekli azalmaktadır. Azalmıştır. Burada duralım. Göçler daha çok batıya doğru yaşanmaktadır. Doğru. Marmara, Ege bölgesine doğru göçler yoğun olarak yaşanmaktadır. Nüfusumuz artsa da nüfus artış hızımız sürekli azalmıştır. Arkadaşlar bazı yıllarda nüfus artış hızımız azalsa da 1940-45 gibi 1950-60 dönemlerinde artmıştır. Veya 2020 yılında nüfus artış hızımız azalmış ancak 2021'de tekrardan nüfus artış hızımız artmıştır. Nüfusumuz sürekli artsa da nüfus artış hızımız sürekli azalmıştır cümlesi yanlış arkadaşlar. Bazen azalmış, bazen artmıştır nüfus artış hızımız. Aşağıdaki ovalarımızın hangisinde çeltik tarımı yapılmamaktadır? Çeltik, pirinç tarımı yapılmamaktadır. Edirne, İpsala, evet Edirne önemli çeltik üretiminde. Kastamonu, Tosya, Çorum, Osmancık, Erzurum, Pasinler, Sinop, Boyabat. Cevabımız Erzurum, Pasinler Ovası'nda çeltik tarımı yapılmamaktadır arkadaşlar. Yaz sıcaklıklarının yeterli olmamasından ve kısa sürmesinden dolayı cevabımız D seçeneği.
18. ve sonuncu sorudayız. Ülkemizde elektrik üretiminde kullanılmamaktadır. Yozgat, Uşak, Manisa'da yatakları vardır. Yukarıda özellikler verilen maden hangisidir? Bu öncüllerden birini ya da ikisini kullanarak cevaba ulaşabiliriz arkadaşlar. Ülkemizde elektrik üretiminde kullanılmamaktadır. Petrol, uranyum, taş kömürü, doğalgaz, lignit. Ülkemizde İstanbul, Ankara, Bursa gibi yerlerde fuel oil, petrol yakarak elektrik üreten santraller vardır. Taş kömürle Zonguldak Çatalağzı'nda, doğalgazda yine birçok İstanbul, Bursa, Antalya gibi illerimizde birçok yerde doğalgazdan elektrik üretilmektedir. Lignit ülkemizde birçok ilimizde Muğla, Kahramanmaraş, Kütahya, Ankara gibi, Çanakkale gibi birçok ilimizde lignit santralleri vardır. Yozgat, Uşak, Manisa uranyum yataklarının en yoğun olarak bulunduğu illerimizdir. Yozgat, Uşak, Manisa arkadaşlar. O halde cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar KPSS denememiz burada sona erdi. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.